Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kupalarımız gördüğünüz gibi çok güzeller. Bu güzel kupaları bize hediye eden Arzu Hanım'a çok çok teşekkür ederiz. Kendilerine çok zevkli, gerçekten çok ince düşünmüş. Biz de bayıldık. Bu sıcaklarda da en güzel şimdi buzlu buzlu sularımızı yudumluyoruz. Tekrar tekrar kendisine teşekkür ediyoruz.
Evet, ben de teşekkür ediyorum kendisine. Selamlar gönderiyorum.
Evet. Ee, şimdi bugün köye göçmeden önce e, bununla ilgili soruları cevaplayacağımız, kendi tecrübelerimize göre tabii ki cevaplayacağımız bir video olacak. Ama bu videodan önce e, size söylemek istediğim bir şey var. Bu yörede Milas'ta e, ormanlarında maden genişletmesi yapabilmek için bir e, doğa katliamı diyelim. Maalesef ki bunları haberlerde göremezsiniz. Ama biz e, uzun zamandır burada sağ olsun birçok arkadaşımız da bu konuya çok değiniyor. Bizzat gidenler var, ilgilenenler var. Hani biz de buradan destekliyoruz elimizden geldiğince. Ve sizlere de duyurmak istiyoruz. Sizlerden de isteğimiz desteklemeniz. Çünkü oradaki köylü halkı, onları sadece o köy değil, bunu anlamıyorlar. Hepimiz için. Biz şimdi burada bu sıcaklarda şehirlerde olanlar da muhakkak anlayacaklardır. Kanter içerisinde kaldığınızda ihtiyacınız olan tek şey serin bir ağaç altı ve temiz soğuk bir su. Bunu da anlamayacak bir şey yok. Bizim en başta hayati olarak bunları korumamız gerekiyor. En önemli şey bu.
Evet.
Sonra diğerleri, sonra diğer şeyler. Biz burada geçen de araba bile, hani video çekmeye gittiğimizde biliyorsun ya araç o kadar ısındı ki motor gücü azalttı yani. Kaldık.
Evet, yokuşta bizi bıraktı araç. Ama kendi kendine yani
Kaldık. Çünkü o kadar çok sıcaktı ki aynen öyle kenarda geçtik, bekledik.
soğuyunca devam etti. Evet.
O, yani küresel iklim, iklim krizi, işte küresel ısınma deyip deyip duruyoruz ama sadece kelimelerde kalıyor. Bunun için ne yapılacak, ne olacak? İşte biz hala bazı şeyleri, ya ne diyeceğimi şaşırıyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Şehirlerde yaşayanlar da iyi anlayacaklardır. Biz burada sıcak diyoruz, gene bir ağaç gölgesinde oturuyoruz, şükürler olsun. Şehirde yaşayan, çalışan ne yapsın?
Evet, evet. Bir ağacın dibinde on kişi oluyordu ya.
E zaten başınıza gelen geldi. Niye kaçmaya çalışıyoruz şehirlerden? Şehirlerde bir tane ağaç gölgesi doğru düzgün kalmadığı için. Buraları da mı o hale getirelim? Yani şehir, köy fark etmez.
Evet.
Bunlar bizim milli servetimizdir. Önce biz ne lazım? Temiz hava, oksijen lazım. Temiz hava, oksijen ağaçtan geliyor. Sıcaklarda bir ağaç gölgesi arıyoruz, ağaçtan geliyor. Temiz bir su arıyoruz. Böyle soğuk bir su arıyoruz. Ağaçların sayesinde ağaçlar suyu tutar.
Erozyonu önler, daha ilkokul çağlarında öğrendiğimiz bilgiler bunlar. Lütfen e, haberlerde duyamazsınız ama en azından sosyal medyadan duyacaksınız, göreceksiniz. Mümkün olduğu kadar lütfen oradaki arkadaşlara, köylülere destek olalım. Nerede olursa olsun ormanlarımıza, doğamıza sahip çıkalım. Rica ediyoruz.
Evet.
Evet, ben biraz şey yaptım. <laughs> Konumuza geçelim.
Ama ha- haklısın ama yani. Doğa önemli. Yani yaşıyorsak, nefes alıyorsak doğanın sayesinde alıyoruz. İçtiğimiz su, susuz yaşanamaz.
Buraya niye geldik?
Evet. Oksijensiz yaşanamaz. Ya bunlar çok önemli şeyler. Hani bir parça ne olur demeyin. Sürekli ormanlar yanıyor zaten. Böyle madencilik için kesilen bilmem ne ormanlar yanarak böyle böyle kendi sonumuzu getiriyoruz. Farkında değiliz. Doğayı çocuklarımıza miras bırakalım tertemiz bir şekilde. Benim de isteğim bu.
Evet, ufaktan videomuza geçelim.
Evet.
Sizlere güveniyorum bu konuda arkadaşlar. Şimdi,
Biz şimdi ne düşündük? Pardon lafını kestim de. Biz hani buraya geldik değil mi? sekiz dokuz ay oldu. Bir tecrübeli sahibi olduk iyi kötü kendimizce.
evet. Hep yedi ay diyorduk, bak açtık.
Ha, sekiz dokuz ay oldu neyse.
<laughs>
Hani buraya geldik, ne yaşadık, ne ettik. Ee, ha, pro- ne problemlerle karşılaştık. Bunları hani kendimizce bir dile getirdik.
Aslında bunlar değil de, ha bunları evet dile getirdik, doğru, doğru.
Yani sonradan hani bizden sonra da göçmeyi düşünenler için bir yol haritası gibi bir şey yani. Kendi çapımızca tabii.
Kendi tecrübelerimize dayanarak diyelim.
Evet.
Biz bir soru cevap şeklinde yaptık. Aklımıza gelenleri böyle yazdık unutmayalım diye. Ee, şimdi sırayla bunları cevaplayalım. Siz de yorumlarda bize katkıda bulunursanız kendi fikirlerinizi, sorularınızı, sonra yine bu konuyla ilgili videolar yapacağız çünkü. Çünkü her gün ayrı bir tecrübe olduğu için bu tür videolar aralıklarla yapacağız. Şimdi birinci soruda ne demişiz? Köye göçmek isteyenler, şehir hayatından kaçıp köye göçmek isteyenler için ruhen bedenen hazır mısınız? Evet, bu çok önemli. Ben başlıyorum bu konuyla ilgili.
Başla.
Ruhen bedenen hazır mısınız derken bedensel olarak, şimdi tabii ki kıstaslara göre genç insan bedensel olarak biraz daha eğer bir rahatsızlığı yoksa hazırdır. İşleri kaldırmada, işte biraz daha koşuşturmacada, çünkü geçimi düşünmek zorundadır. Emekli insan da yine bedensel olarak, çünkü herkesin bedensel sağlığı aynı değil. Mesela çok fazla bir iş kaldıramayacaktır, yetişemeyecektir. Büyük bir bahçe düşünmeyecek buna göre.
Hani geçim konularındaki sorulara geldiğimizde zaten hepsini bir bütünleştirerek de e, siz de şey yapabilirsiniz, fikrinizi oluşturabilirsiniz. Ruhen hazır mı? Mesela geliyorsun, çok inzivai bir hayat isteyen varsa ona göre tercih ediyor. Yok ben o kadar da hayattan kopuk yaşayamam diyorsa daha merkezlere yakın bir yer tercih ediyor. Önemli olan işte bu sizin ruh haliniz. Siz ya ben akşamları da çıkayım, yürüme mesafesinde yürüyüş yolu olsun, ya bir sahil olsun, ya bir işte bir çay bahçesine bir şeye gideyim bilmem ne diyorsanız ona göre bir yer seçeceksiniz. Ruhunuz neyi istiyorsa ya da ya ben hiçbir şey görmek istemiyorum ağaçtan hayvandan başka, ona göre seçeceksiniz. İnziva hayatını seçenler biraz daha şanslı çünkü biraz daha fiyatlar uygun olabiliyor. Bütün aslında bu maddelerin ana temelini maddiyat oluşturuyor, orası ayrı.
Tabii. Evet, en önemli şey.
Yani ruhen bedenen hazır mısınız? Hani
Bir de şu var tabii, yani ruhen bedenen İstanbul'da bir çevrem var, komşularım var, akrabalarım var. Onlardan da kopmaya hazır mısınız? Bir de o da var yani.
evet. Evet. İkinci maddemizi de buyurun.
Neydi o?
Maddi olarak hazır mısınız?
Evet. En önemli konu zaten.
Evet.
Şimdi e, emekli olup <clears throat> gelenler için söyleyeyim. Şimdi buralarda kiralar malum. Türkiye'nin her yerinde arttı da buralarda artık çok pahalı. E, sırf kirayla da iş bitmiyor tabii. Pazarlar falan aşağı yukarı şehirlerin seviyesinde. Sadece yediğiniz ürünler biraz daha organik, sağlıklı. Fark o. Fiyatlarda çok bir fark yok. Yani emekli maaşıyla burada yaşamak, iki emekli de olsa bana göre biraz zor. Yani bir ayrı bir geliriniz olması gerekiyor. Veya yüksek ma- maaşlı emekli olmanız gerekiyor. Hani şu anda yedi bin beş yüz sınır var ya. Ben o yüzden ona göre konuşuyorum. Kiralar olmuş sekiz on bin lira zaten. Yani gerisini siz düşünün. Bir de hani buraya gelmişsen Muğla'ya geliyorsunuz sonuçta. Muğla'nın Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birisi. Gezmeniz gerekiyor. Tatil yerleri çok. O kadar çok yer var ki görülecek. Biz daha hani belki yarısına gitmedik değil mi? Ha, bir de geziyoruz yani gerçekten geziyoruz yani.
Sırayla.
Şimdi hani sadece evde bahçede oturup şey yapmıyoruz, çalışmıyoruz. Yani buraları gezmek de benzin oldu otuz dört otuz beş lira. Yani otuz yedi mi?
otuz yedi.
Neyse yetişemiyoruz hızına. Ee, yani her şey para yani. Orada bir yemek yeseniz yani ciddi rakamlar yani. Böyle ufak tefek rakamlar değil. O yüzden emekli olup da böyle yedi bin beş yüz on bin lira emekli maaşıyla gelip buralarda yaşarsınız ama yaşamazsınız yani. Bir yeri görmeden, kapının dışına çıkmadan, dışarıda bir şey yiyemeden. Yani ona yaşamak denirse yaşayabilirsiniz. Ama öbür türlü doğayı göreyim, güzelliklerini göreyim, işte koylarına gideyim, restoranlarında ara sıra da olsa, ayda bir de olsa oturayım, yemek yiyeyim derseniz bir kere O paralar imkansız yani. Yani ciddi bir parayla gelmeniz gerekiyor buraya. Ha, buraya gelip çalışmayı düşünüyorsanız da yine de en azından bir yüz elli iki yüz bin lira en az, değil mi? Taşınması var, ev tutması var.
Tabii. Orayı kapatacak, buraya açacak.
Tabii bir- burada en az üç dört ay bir şey yapmayacağını düşüneceksiniz. Yani bir iyi kötü size yetecek bir parayla, en kötü bana göre iki yüz bin lirayla buraya gelmek lazım. Ama burada da çalı iş bulup sonra devamında çalışarak, hafta sonları gezerek, kendinize zaman ayırarak yapabilirsiniz.
Yaşayacağınız yeri belirleyin. Şimdi yaşayacağınız yeri belirleyin derken yine her şeyde söylediğimiz gibi tabii ki yaşayacağımız yeri, şartları ilk önce maddiyat belirliyor ama bundan bağımsız olarak size şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yaşamak istediğiniz, ben denizsiz yapamam. İşte ben ormanlık olsun, deniz olmasa da olur. Filanca Muğla olmasın, şurası da olur. Demek istediğim bu. Yaşayacağınız yeri maddiyatınıza ve isteklerinize göre önceden mümkün olduğu kadar belirleyin. Ha, ağaç değilsiniz ki bulunduğunuz yerde kalasınız. Ola ki umduğunuzu bulamadınız. Tabii ki başka bir yerlerde de yaşama şansınız var. Ama en başından bir kriterleriniz belli olursa iyi olur, savrulmamış olursunuz. Hani biz sürekli, çünkü benim sağlık nedenlerimden dolayı yerimiz sıcak yerlerdi. İşte Ahmet Bey'i de düşünerek Antalya olmasın çok sıcak olur dedik. Gerçi burası da Antalya'yı aratmadı bu yaz ama
Evet. Bu sene her yer öyleydi ama.
bu sene evet her yer öyleydi. Kısacası e, yaşayacağınız yeri kendinize göre, maddi manevi kendi kriterlerinize göre önceden belirlemekte fayda var. Evet, kira mı satın alma mı?
Evet, buraya göçtüğünüz zaman ilk başta biz de hani İstanbul'da bakıyorduk, kira mı yapalım, kendi yerimizi alalım mı? O zaman biraz daha, bir tık daha imkanları iyiydi bundan. Ee, bana göre kiraya gelinmesi daha mantıklı. Çünkü neden? Uzaktan uzağa gidip gelmesi de zor. Bir yer beğendiniz mesela, oradan beğenirsiniz, buraya gelirsiniz. Beğendiğiniz, umduğunuz gibi çıkmaz, geri dönersiniz. Yani buraya gelip, kiraya gelip, kirada oturup yer araştırmak hem daha mantıklı, hem burada daha farklı fırsatlar da çıkabiliyor. Yani dışarıdan onu göremeyebilirsiniz İstanbul'dan, büyük şehirlerden veya yurt dışından. Ha, en mantıklı olan benim nacizane fikrim, kiraya gelin, kendinize uygun bir yer bulun. Paranız kenardaysa yer aramaya başlayın. Kafanıza göre bir yer bulduğunuz zaman da alıp kendi yuvanızı kurarsınız.
Evet. Müstakil mi, daire mi? Yine burada maddi ve manevi koşullar söz konusu. Herkes, şehirde yaşayanların en büyük hayali müstakil dairedir. Müstakil daire de müstakil evdir. Ee, müstakil evet, gerçekten de gayet güzel, iyi. Biz de çok memnunuz ve biz hep müstakil evde oturmak isteriz. Ama şimdi Muğla koşulları için bahsediyoruz. Müstakil ev burada bitmiş gibi bir şey, bulmak çok zor. İkincisi fiyatları çok pahalı. Ee, kira olarak da satın almaya kalktığınızda da. Ha, biz yine dediğimiz gibi kendi tecrübelerimize göre mümkün olduğu kadar müstakilde yaşamak ister her insan. Ama bazı insan nadiren şunu da düşünebiliyor. Ben biraz daha kasabada olayım, köyde olmayayım, daire olsun. Hani gene de bir insan sesi olsun, bir insan şeyi olsun.
Tabii tabii.
Nadiren de olsa diyen var. Göç edip de herkes müstakil istiyor ama Muğla ya da bu tür yazlık bölgelerde müstakil ev bulmak zor ve fiyatlar yüksek. Yani mümkün olduğu kadar bizim tavsiyemiz müstakil bulabiliyorsanız müstakilde yaşayın.
Hı.
Evet.
Şey soracağım ya.
Hı.
Bu kuşların adı ne?
Ağustos böceği, cırcır böceği.
Cırcır böceği mi? Ben onun adını değiştirdim.
Öyle diyor. Ne dedik?
Dırdır böceği.
Evet. Dırdır.
Sürekli. <laughs> Hiç susmuyorlar ya. Bu kadar konuşulur mu ya?
Ne oldu köy hayatı, ne oldu?
Evet. <laughs> Yok ya.
<laughs>
Yok, güzel tabii ki de.
Ee, biraz daha az mı konuşsak?
Yani <laughs> o diğer kuşlar vardı ya. Bülbül müydü onlar bilmiyorum. Onların sesi çok güzel ya.
Hmm.
Evet.
Evet. Göçtükten sonra geçim planlarınız. Bu da sizin sorunuz efendim.
Evet. En önemli. Zaten her şey maddiyata dayanıyor.
Evet.
Şimdi tabii ki biz e, maddiyat durumu e, az olanlar için bunları yapıyoruz zaten. Şimdi göçtükten sonra e, çalışacaksan ev tutma da aslında buna bağlı, biliyor musun? Hani çalışacaksanız iş imkanı olan yerlere yerlerde yakın tutmak evinizi daha mantıklı. Yani e, gerçi buralarda da çok iş şeyi çok yönlü.
Hı hı.
Narenciyesi var, bahçe çalışması var, şey var, ortaca şey köyceğiz merkezlerde olursanız kafeleri bilmem ne bir sürü şey var. İş imkanı da değişik burada yani. Buraya göçtükten sonra ne işi yapmak istediğiniz veya bir mesleğiniz var mı? Varsa zaten yani burada çok problem yaşamazsınız. Ama bir mesleğiniz yoksa bir plan program yapmak zorundasınız. Yaşınıza göre, beden kuvvetinize göre e, işler bulmak zorundasınız. İş imkanı var buralarda, yok değil ama tabii ki tarlada, bağda, bahçede, narenciyede çalışmak kolay değil. Güneşin ortasında sıcaklar buralar. Yani Kendinizi ona göre hazırlayıp ona göre gelmeniz gerekiyor. Ha, bir de şu var. Hani burada iş yapmak da isteyebilirsiniz. üç beş kenarda paranız vardır. Yani o imkanlar da var ama dediğim gibi daha önceki soruda dediğim gibi buraya göçeceksiniz. Kiraya bir geleceksiniz, bir araştıracaksınız. İşi de kendinize göre uygun iş bulacaksınız. İş yapmak istiyorsanız, ticaret yapmak istiyorsanız, esnaflık falan da ona göre bir yoklama çekip burada ne gider ne olur zaten öğreniyorsunuz aşağı yukarı yani ne yapılacağını falan. Ondan sonra yol haritanızı ona göre çizersiniz. Kararlarınızı ondan sonra verirsiniz.
Farklı bir sosyal ortama hazır hissediyor musunuz? Şimdi bazıları diyecektir ki yani her şey yaptık da sosyal ortam mı kaldı? Aslında öyle değil. Sosyal ortam da önemli. Şimdi sosyal ortamdan kasıt şu. Şimdi şehirde çok hareketli. Yani yazın işte sahile de gidiyorsunuz eğer sahil bir şehirdeyseniz. Kafeteryaya gidersiniz. İşte ne bileyim konu komşu ilişkisi şehirde farklı, köyde farklı. Veyahut da işte böyle yerlerde farklı. Mesela şive. Biz hala buranın şivesini anlayamadığımız insanlar oluyor. Japonca konuşuyorlarmış gibi geliyor bazen bana. O kadar hızlı da konuşuyorlar.
Yani güzel konuşuyorlar ya.
Hayır, ben zaten bir şey demiyorum. Şive renktir. Bazen biz de yapıyoruz mesela.
Evet, evet. Sen çok seviyorsun zaten.
Ya ben çok severim.
<laughs> Ben beceremiyorum yapmayı da sen güzel yapıyorsun.
Ama anlayamıyorum. Anlayamadığım zaman işte bir, bir daha alayım mı? Hani böyle bir sağır muhabbeti oluyor.
Onları da ben anlıyorum.
O da ilginç. <laughs> O da ilginç. Mesela şive farkı oluyor. İşte gelenek, görenek farkı oluyor. Mesela burada şimdi genelde şehirlerde gidersin, iyi kötü bir işte klimasız bir sistemi oluyor ya, havalandırma sistemi, insanlar iyi kötü çalışıyorlar. Burada tarlada çalışılacak, bağda çalışılacak. Biz gece yarısı geçen gün işte Gülay ablaları gördün.
Hmm.
Gece saat on birde kadın şey gibi silaj çuvallarının ağzını dikiyordu.
O on iki idi.
on iki idi yani, on bir on iki. Ha, niye? Çünkü gündüz o sıcakta çalışılmıyor. Yani buradaki yaşam şeyin doğaya ayarlı oluyor. Sosyal yaşam derken kışını düşüneceksin.
Evet.
Yazın zaten turistik yerlerde sosyal yaşamı düşünmeye gerek yok. Her yer hareketli. Ha farklı işte daha İç Anadolu'da daha farklı bir köye giderseniz onu daha fazla düşünmeniz gerekir ki oraya da yine yazın köyüne gidenler oluyor, birazcık hareketlilik oluyor. Kış zamanları çok böyle ay ben A V M'siz yapamam, vay ben kafeteryasız yaşayamam, şunsuz yapamam diyen bunları da iyice düşünsün, gideceği yeri ona göre planlasın. Mesela bizim Köyceğiz'de bir tane A V M'miz var. Çamaşır asıyorlar balkonlara. Yani öyle bir A V M'miz var. Bize yetiyor.
Söyle.
Çok çok da gittiğimiz yok da. A V M'ye İstanbul'da da gitmiyorduk zaten de.
Ha yani bize yetiyor dediğim e, güzel, eğlenceli geliyor.
Bir görelim diye gittik. Evet.
<laughs> iki üç dükkanı var. Yani biz çok aramadığımız için bizim öyle bir eksikliğimiz yok. Ama Fethiye daha büyük şehir gibi. Orada A V M de var. Yani sizin sosyal ortam istediğiniz, aradığınız neyse ona göre hesap edip yer seçmeniz sizin için mantıklı olur. Emekli mi, genç çocuklu aile mi? Hani bunlara göre fikirlerin neler?
Yani şimdi köye göçmek isteyenler illa, yani genelde mecburiyetlerden dolayı emekli olduktan sonra insanlar bunun hayalini kurabiliyor genelde. Ama genç gelenler de var. Çok var. Artık şeyi kafayı kırıp yeter artık bu büyük şehirlerde veya yurt dışında yaşıyorsa orada deyip buraya gelip çok tanıştık yani bu tür insanlarla da. Onları daha çok takdir ediyorum. Yani biz, bizden daha cesaretliler, onu söyleyeyim. Ee, emekli olup genelde tabii ki emekli olup gelmek hayal. Çünkü çalışıyorsunuz, bir düzeniniz var. Onu bozmakta herkes cesaret edemiyor. Biz de edemedik. Biz de emekli olunca anca yapabildik. Yani şunu söyleyeyim. E, emekli mi, genç mi veya çocukla gelmek mantıklı mı falan derseniz, yani maddiyata, yine maddiyata geliyor iş. Gençken gelmek bence tavsiye olarak daha bana göre iyi. Keşke ben daha erken gelseydim. Ama işten güçten çelik çocuğun onu halledelim bunu halledelim demekten yapamıyoruz maalesef. Çoğu insan da zaten öyle oluyor, yapamıyor. Ama genç gelmek, hele böyle daha çok çelik çocuğa karışmadan buralara kendini atabilmek bana göre en mantıklı, tavsiye edeceğim de o benim.
Hemen kısaca eklemek gerekirse, artık iş işten geçti, emekliliğimizi bekledik, olduk, şimdi düşünüyoruz diyorsanız maddiyatınızı iyi ayarlayınız. Sağlık durumlarınızı göz önüne alınız. Çünkü e, hastane yakın olması gereken hastalıklar oluyor. Hastane yakın olsun, işte çevremde insan bulunsun. Bu tür şeyleri emekli insanlar iyi değerlendirmeli. Maddiyatına göre davranırsa ona göre de yani rahat eder, artık kimse için diyemiyoruz da ona göre e, tercihini yapması iyi olur. Biraz daha şey ama hastaneye yakın olması gerekir.
Yani
Sağlık sorunları varsa. Şimdi genç işte aileler için de şöyle bir şey var. Ee, senin de söylediğin gibi gençken gelmek vücudunuzun ve e, buradaki olanakları görebilmeniz açısından daha iyi. Yani genç insan gidip de ne yapacağız? Biz Muğla özelinde söylüyoruz yalnız. Burada yaşadığımız için. Farklı yerler için konuşmamız şu an için mümkün değil. Burada Eğer genç gelirse bahçe işine ya da işte e, tarla, tarım işine daha çok e, adapte olabilme imkanı var. Hem ruhen hem bedenen, ama seviyorsa. Böyle insanlar bu fırsatı değerlendirsinler çünkü burada fırsatlar karşılarına çıkacaktır. Çünkü işte yaşlanan var, bahçesine bakamayan var, eleman arayan var. Buraya da daha çok sanıyorum göçmenleri getiriyorlar diye.
Evet. Yavaş yavaş başladı o da.
Yani gençler gelip burada hem çocuklarını okulu falan düşünmesinler.
Maalesef.
Bana göre şehirde doksan kişi, yetmiş kişi bir sınıfta okuyacaklarına burada yirmi kişilik sınıflarda okurlarsa çocuklar, öğretmen hepsine daha rahat yetişebiliyor. Ve doğanın içinde oluyor çocuklar. Kısaca arkadaşlar fazla vaktinizi almak istemedik. Kısa kısa geçtik. Şimdi yorumlarda bunları açmak, işte bizim aklımıza gelmeyen detaylar falan oralarda paylaşırsanız biz bir dahaki video içeriğini de yine onları da dahil ederek yaparız. Cevaplayabildiklerimizi cevaplarız. Biz bulunduğumuz yörede bu kadar zamanda edindiğimiz tecrübeye göre, hani çok yaşayan mı çok gezen mi derler. Biz de biliyorsunuz bayağı da geziyoruz. O açığı çok yaşamak açısından kapatıyoruz. Yani karşılıklı fikirleşiriz. Bir dahaki videonun altyapısını da sizin sorularından, sorularınızdan oluşturuyoruz zaten. Yine öyle bir şey yaparız. Bizi dinlediğiniz, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, diyeceğim bir şey var mı? Unutmadan, kapatmadan.
Ben de son şöyle bir şey söyleyeyim. Ha, buraya, ben Muğla özelinde söyleyeyim. Buraya geliyorsanız e, burada ha, bir kere bir maddiyatınız olacak ve buraları gezmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dolaşmanız gerekiyor. Gelip kapıdan dışarı çıkamadıktan sonra maddiyat yoksa burada çalışamam, ben yok, şöyleyim böyleyim derseniz hiç buralara gelmeyin. Herkes ne ya köyüne gider ya büyük şehirlerde iş imkanları daha çok. Oralarda devam eder. Ha, bura güzel bir şehre gelmişseniz gezip görmeniz gerekiyor. Yani şehri yaşamanız gerekiyor. Ben onu söyleyeyim.
Yani sonuçta inziva hayatı bile yaşasa maddiyat gerek. Ha, biraz daha uzakta yaşayacağı için o da gençse kirası düşük olur ya da satın alması düşük olur.
Yani,
Ama sonuçta her merkeze gittiğinde ona göre alışverişini yapmak zorunda. Ya bunları da bir dahaki videoda toparlayalım.
yani.
Hepsini bir videoda tüketmeyelim.
Evet evet.
Ee, o zaman ufaktan toparlayalım. Tüm gurbetçi dostlarımıza ve tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kızım hazır mısın? Hazır mısın? Sen mi anlatacaksın? Sen mi anlatacaksın? Nasıl bir şey köyde olmak bakayım? Köy kedisi olmak nasıl bir şey bakayım? Hı? Ay çok sıcaklar çok fena. Ay bayılıyorum ben.